Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriye'de P K K terör örgütüne karşı harekat yapılacağını açıklaması sonrası Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından bölgeye yoğun sevkiyatlar devam ederken, terör mevzileri de vuruluyor. Türk Silahlı Kuvvetleri Topçu Birlikleri tarafından Menbiç kuzeyindeki Muhsinli köyünde bulunan P K K terör örgütü mevzilerini vuruldu. Türk Silahlı Kuvvetleri tankçı birlikleri de aynı İsa hattında bulunan P K K terör örgütü mevzilerini vurdu. Resuleyn doğusundaki Dada Abdal ve Elbubi köylerinde bulunan P K K mevzileri de yoğun şekilde vuruldu. Rus savaş uçakları da Tel Abyad üzerinde flare havadan havaya füze atışı gerçekleştirdi. P K K Y P G terör örgütü sivillerin çıkışını engellemek için Menbiç ve çevre köylerdeki yolları kapattı. Yollara Amerikan yapımı araçları yerleştirdi. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı yetkilisi de Rusya'nın bölgeden çekilmeye devam ettiğini açıkladı. Açıklamada, Rus güçler son haftalar boyunca Suriye'den kademeli olarak geri çekiliyor. Ruslar, Himeymim üssünden de çekilmeye başladı. Binlerce piyade ve hava unsuru çekiliyor denildi. Suriye Milli Ordusu Sözcüsü Yusuf Hemut da Rusların geri çekilme haberlerinin olmadığını belirtti. Hemut, bazı bölgeler bir süredir boş. Ruslar, Minnak hava üssünü uzun süre önce boşaltmıştı. Ruslar, Aynel Arap çevresindeki pozisyonlarını da terk etti. Ruslar sadece Alarima, Menbiç çevresi ve Ayn İsa güneyindeki doksan üçüncü Tugay'da varlık gösteriyorlar. Bu varlık, askeri ekipmandan ziyade istihbarat merkezi ve danışman unsurlarından oluşuyor. Ruslar ayrıca Serakib doğusundaki bir noktayı, Türkmen Dağı bölgesinde ise iki noktayı tahliye etti. Rusların çekilmesi sonrası bu noktalara İran destekli milisler yerleşti dedi. Öte yandan Milli Savunma Bakanlığı on dört P K K Y P G terör örgütü üyesinin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Bakanlıktan yapılan açıklamada, şehitlerimizin kanını yerde bırakmadık, bırakmayacağız. Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde tespit edilen on dört P K K terör örgütü üyesi terörist düzenlenen hava harekatıyla etkisiz hale getirildi. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, terör inlerini yerle bir etmeyi azim ve kararlılıkla sürdürecek denildi. Türkiye'nin Suriye'de harekat yapacağını açıklaması Rus medyasında geniş yankı bulurken, Ruslar Türkiye'nin Halep'i kontrolü altına alacağını iddia etti. Rus Avia Pro gazetesinde yer alan haberde, Türkiye'nin Suriye'deki askeri operasyonunun amacının Suriye Halep'inin kontrolünü ele geçirmek olacağı iddia edildi. Türk askeri operasyonunun Suriye'nin kuzeyindeki otuz kilometrelik bir bölgeyi kontrol altına almayı amaçlamasına rağmen, hedeflerinden birinin Suriye'nin en büyük şehirlerinden biri olan Halep kentini de ele geçirmek olacağı iddia edilen haberde, Arap Cumhuriyetlerinde benzer bilgiler, Türkiye'deki bilgi kaynakları tarafından mevcut Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın partisinin temsilcilerine atıfta bulunarak sağlandı.
Türk Telgraf kanalı Suriyeli muhalif bir gazeteci, AK Parti'den alınan bilgilere göre, Türk ordusunun güvenlik bölgesinin oluşturulması sonrasında ikinci aşamada Halep'in kontrolünü ele geçirmeyi planladığını söyledi. Daha önce açıklanan bilgilere göre, Türkiye'nin Suriye'deki askeri operasyonu yirmi dört saatten daha kısa bir süre içinde başlayacak. Ayrıca, tüm Suriye sınırı boyunca yapılması planlanmaktadır. Şu anda, tanklar, kundağı motorlu topçular, hafif zırhlı araçları içeren büyük askeri teçhizat konvoylarının Suriye sınırına hareketi gözleniyor. Şu anda, Rus tarafının Suriye'deki Türk askeri operasyonuna müdahale edip etmeyeceği bilinmiyor, ancak durum bölgede geniş çaplı bir silahlı çatışmaya dönüşme tehdidinde bulunuyor denildi. Rus medyası ayrıca Türkiye ve İsrail'in Suriye'ye ortak bir saldırı planladığını da iddia etti. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyindeki askeri operasyonunun başlamasına az bir süre kala İsrail'in Suriye'ye gece saldırıları düzenlemeyi planladığı iddia edilen haberde, aynı anda birkaç yönden yapılan büyük saldırıların Suriye hava savunma sistemini tamamen felç etmesi gerekiyor. Ancak aynı zamanda İsrail ve Türkiye farklı hedefler peşinde koşuyor denildi. İsrail ve Türkiye temsilcileri arasında yakın zamanda yapılan bir toplantıda bu konunun tartışıldığı iddia edilen haberde, İsrail ve Türkiye'nin Suriye için kendi planları var. Ancak temelde birbirlerinden farklılar. İsrail için kilit görev İran ordusunu ve İran yanlısı milisleri ortadan kaldırmaksa, o halde Türkiye şiddetle Suriye'nin kuzeyi üzerinde kontrolü ele geçirmek istiyor denildi. Diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, Türkiye'nin Suriye'de güvenli bölgeler oluşturmak üzere yeni adımlar atacağı açıklamasına ilişkin, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri ve Ankara Büyükelçiliği'nin, Türkiye'deki ilgili mercilerle temasa geçtiğini söyledi. Price, günlük basın toplantısında gündemdeki konulara ilişkin soruları yanıtladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriye'de güvenli bölgeler oluşturmak üzere yeni adımlar atılacağına ilişkin açıklaması hatırlatılarak, Washington'un Ankara'yı ikna etmek üzere herhangi bir diplomatik girişimde bulunup bulunmadığı sorusuna sözcü, Türk müttefiklerimizle, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son günlerde ortaya attığı teklif hakkında daha çok detay öğrenmek üzere temasa geçtik. Bunu Büyükelçiliğimizden ve bakanlıktan yaptık dedi. Öte yandan Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmytro Kuleba, Türkiye'nin Ukrayna ve Rusya arasında arabuluculuk teklifinde bulunan ülkelerden biri olduğunu belirterek, Türkiye en başarılısı oldu, dedi. Türkiye'nin Ukrayna ve Rusya arasında arabuluculuk sürecine ilişkin Kuleba, Türkiye farklı gerekçelerle arabuluculuk teklifinde bulunan ülkelerden biriydi. Türkiye en başarılısı oldu. Rusya-Ukrayna müzakere heyetlerinin İstanbul'daki toplantısı da esasen müzakere sürecindeki en yüksek noktaydı, dedi.
Kuleba, İstanbul'daki toplantının ardından müzakere sürecinin çöktüğünü belirterek, iki ülke arasında müzakereleri yapan çalışma grubunun en son ne zaman toplandığını bile hatırlamadığını söyledi. Rusya'nın sürekli olarak, Ukrayna'nın diplomasiye ihtiyacı yok, Ukrayna bizimle konuşmak istemiyor, şeklinde açıklamalar yaptığını belirten Kuleba, fakat bu bir örtbas etme operasyonu, ifadesini kullandı. Kuleba, Rusya Devlet Başkanı Putin'in bugün Ukrayna'nın Herson ve Zaporijya bölgelerinde yaşayanların Rus vatandaşlığına alınmasını kolaylaştırıcı karar imzalamasına da tepki göstererek, iyi niyetli bir müzakere istiyorsanız böyle şeyler yapmazsınız. Bu kadar basit, ifadesini kullandı. Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Danışmanı Alexey Arestovich, Almanya'nın silah tedarikini geciktirmesinin, Ukrayna ordusunun Luhansk bölgesindeki çatışmalarda zorlanmasına neden olduğunu söyledi. Arestovich, Almanya'nın, Kiev'i Rusya ile müzakere masasına oturtmak isteyen Rus yanlısı Avrupa Birliği ülkeleri bloğunda yer aldığını belirtti. Arestovich, ön cephede yaşananlardan Ukrayna'ya silah tedarikini geciktiren Almanya sorumlu, dedi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı operasyonel faaliyetler hakkında bilgi verdi. Genelkurmay Başkanlığı, işgalcilerin eş zamanlı olarak Severodonetsk, Bahmut, Avdivski, Novopavlivske ve Liman yönlerinde ilerlediğini bildirdi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Ustinivka, Kamayşevaka, Lipov, Nahirne, Krasnohorivka, Kamyanka, Avdivka, Piski ve Zolota Niva yerleşim bölgelerinde saldırı girişimlerini püskürttü. Ukraynalı savunmacılar sadece yirmi dört saat içinde Luhansk ve Donetsk bölgeleri topraklarında on düşman saldırısını püskürttü. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov da Rus hava araçlarının gün içinde Ukrayna ordusuna ait bir silah deposunu, kırk dokuz asker ve teçhizat deposunu vurduğunu, ayrıca üç yüz elliden fazla Ukraynalı askeri ortadan kaldırdığını belirtti. Konashenkov, doksan altı askeri teçhizat da kullanılamaz hale getirildi. Füze ve topçu birlikleri Ukrayna ordusunun beş yüzden fazla hedefini vurdu. Bunlar arasında altmış iki komuta merkezi, dört yüz yedi asker ve teçhizat toplanma alanı, kırk yedi topçu birimi, üç mühimmat deposu yer alıyor. Ayrıca Pokrovsk tren istasyonunda Ukrayna ordusunu güçlendirmek için yükleme yapıldığı sırada onuncu Dağ Rus Tugayı'nın askerleri ve teçhizatları hedef alındı. Yüksek hassasiyetli silahlarla Nikolayev bölgesinde Ukrayna ordusunun elektronik istihbarat merkezi, on bir askeri personeli ve korumalar eşliğinde bölgeye gelen on beş yabancı uzman ortadan kaldırıldı dedi.